Bir işletmenin kanuni zorunluluklar ve kendi iç sağlığı ve güvenliği politika uygulamaları dikkate alındığında kabul edebileceği düzeye indirilmiş riski tanımlayan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Minimum risk. B. Kabul edilebilir risk. C. Ortalama risk. D. En yüksek risk. Ne dersiniz acaba? Evet, cevaplar gelmeye başladı. Bursa diyenler var. Denizli diyenler var. Ben de merakla cevapları bekliyorum. Bursa, Denizli söylenen şıklar. Merve Hocam çok güzel bir tespitte bulundu. Ben de o konuda zaten bir hatırlatma yapacağım. Ömer Hocam da hemen bu e, ayrıntıyı yakaladı. Kısa bir süre bekliyorum. Evet, cevaplar gelmeye devam ediyor. Çok kısa bir süre daha bekledikten sonra ben de cevabımızı aktaracağım. Ceyhan diyenler var. Şimdi kıymetli arkadaşlar, ben de cevabı aktarmak istiyorum. on ikinci sorumuzun doğru cevabı Bursa olacaktı. Bursa doğru cevaptı. Kabul edilebilir risk. Şimdi kıymetli arkadaşlar, şunu özellikle belirtmek istiyorum ki bazı arkadaşlarımız zaten dikkatini çekti. Ee, şöyle ifade edeyim. E, iş hukuku için konuşuyorum. Onu özellikle belirteyim. E, diğer alanlar için ben yorum yapamam. Hocalarımız daha iyi takdir eder. İş hukuku dersinde e, bazı sorular, her soruda değil ama bazı sorularda Ö S Y M cevabı soru metni içerisinde kullanır. Bu da bu tarz bir soru. İlyas Hocam da belirtti. E, bakın o vurgulayarak okumak istiyorum. Diyor ki bir işletmenin kanuni zorunluluklar ve kendi iş sağlığı ve güvenliği politika uygulama dikkate alındığında kabul edebileceği diyor. Kabul edebileceği. Ya burada zaten soru cevabı içeriyor. Kabul edilebilir risk olacaktı sorunun doğru cevabı. Bu da Bursa şıkkına işaret eder kıymetli arkadaşlar. Bursa doğru cevaptır. Zaten iş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimleri ve diğer sağlık personeline temel hedeflerinden biri iş yerindeki riskin kabul edilebilir bir düzeye çekilmesidir. Kaldı ki sıfır risk zaten pek ihtimal dahilinde değil. Her zaman bir risk vardır. Onu özellikle söylemek istiyorum. Dolayısıyla burada önemli olan iş güvenliği personelinin, ki iş güvenliği uzmanı da olsa, iş yeri hekimi de olsa, diğer sağlık personeli de olsa aynı şey geçerli. Riski kabul edilebilir bir düzeye çekmesidir. Bu beklenir. on üçüncü soruya geçebiliriz artık. Bakalım bu soruya ne gibi cevaplar gelecek ama e, şu an çok iyi gidiyoruz. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Küçük bazı hatalar olabiliyor ama gerçekten çok güzel gidiyoruz. Tebrik ederim bu açıdan. İnşallah sınavda çok daha iyi olur diye umut ediyorum. Aktarıyorum.